Merhaba arkadaşlar, Plase T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Karadağ Türkiye mücadelesini yorumlayacağız arkadaşlar. Hem Karadağ Türkiye mücadelesini yorumlayacağız. Burada görüyorsunuz taktikler, dizilişler, maçın adamı bölümü, golleri yorumlayacağız. Burada gördüğünüz üzere puan durumu var. Bu puan durumunu konuşacağız. Birazcık da e, muhtemel rakiplerimiz, yani e, Mart ayındaki playoff elemelerindeki muhtemel rakiplerimizi konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Dilerseniz Karadağ Türkiye mücadelesinden başlayalım. E, bana göre güzel bir maçtı. Türkiye adına e, önemli bir maçtı. E, çünkü baktığımız zaman kazanmamız gerekiyordu. Ve moral açısından da maça çok kötü başladık. Yani direkt üçüncü dakikada Behiray'ın attığı golle geriye düştük. Karadağ deplasmanında geriye düşmek de zordur. Onu da yaşadık ama e, öne geçmesini ve galibiyeti kazanmayı bildik. E, burada dediğim gibi Kerem'in ve Orkun'un attığı çok güzel goller var. Behiray'ın attığı güzel gol var. Zaten şöyle gollere geçersek de Behiray'ın attığı gol daha çok Burak Yılmaz'ın yaptığı hatadan ve e, defansif anlamda çok şok. Yani bir anda geldiği için de şuradaki defansif anlayışımız hiçbir şekilde doğru düzgün durmamıştı. Ve orada Çağlar'ın da boşluğundan kullanarak e, Behiray'ın aldığı top ve vurduğu şutla gol oldu. Ardından Kerem'in golü güzeldi. Özellikle bu golde Abdülkadir Ömür'ün çok büyük payı var. Orada bekleyip doğru adamı bulup Kerem'e atması çok çok önemliydi. Kerem de onu iyi bitirdi. Son olarak da dakika altmışta Orkun'un attığı gol çok çok güzel bir goldü. Yani ben Orkun'u beğeniyorum açıkçası. Feyenoord'da da beğeniyorum. E, ve Türkiye milli takımında da başarılı olmasını isterim. Çünkü Hollanda milli takımının da istediği bir futbolcuyken kendisini kendisi Türkiye'yi seçti. Bu da bizim için manevi anlamda çok çok önemli. Orkun'un golü de ceza sahası dışından çok güzel bir goldü diyelim. Maçın adamı bölümümüzde üç tane Türk oyuncumuz Kerem Aktürkoğlu, Çağlar Söyüncü ve Hakan Çalhanoğlu'nu yorumlayacağız. Kerem Aktürkoğlu bana göre maçın adamıydı çünkü e, bu sol kanadı gerçekten çok çok arayan bir futbolcu ve e, yanında Halil gibi pas bağlantısı, arkasında Hakan Çalhanoğlu gibi çok iyi bir pasör olunca da e, hem Kerem'in arkaya koşuları hem de e, yaptığı paslar, bindirmeler çok çok e, daha değere biniyor diyelim. Attığı gol de güzeldi, yaptığı işler çok güzeldi. Pas oluşumunda, pas kurgusunda da olması Kerem'in çok çok iyi, Kerem açısından da diyelim. Çağlar'a geçelim. Tabii ki en çok e, sükseli yaptığı şey e, tam çizgiden top çıkarmasıydı. Yani o topu çıkarması çok zordu. Uğurcan'ın da yaptığı bir hata vardı ki Uğurcan'ın bir tane de e, kornerde çok büyük hatası vardı. Çok yanlış çıktı. Arkaya gitti top ve e, o da çizgiden çıktı diyebiliriz.
E, hatta çizgiden de çıkmadı, özür dilerim. Yandan dışarıya çıktı, o avuta çıktı ama kaleyi bulsaydı gol olurdu. Çünkü Uğurcan kalede yoktu. Çok enteresan bir pozisyondu. Dediğim gibi Çağlar'ın çizgiden çıkardığı top, oyunu kurması gerçekten çok çok iyi bir stoper haline geldi. Çağlar da bu maçta da çok çok iyi oynadı. O özgüvenini geri kazanmaya başladı. Defans hattımızda Zeki de, Çağlar da, Merih de gerçekten bundan önceki yani Euro iki bin yirmideki o özgüvensizlik yavaş yavaş güveni arttırıyor takımdaşlık anlamında da. Diyelim Hakan'a geçelim. Aslında dizilişimizi görüyorsunuz. dört dört iki burada ve burada da daha çok geçen maçta yani Cebeli Tarık maçında iki tane on numara stilli, yani burada Orkun, burada Hakan oynamıştı ve Cebeli Tarık mücadelesi olduğu için tabii ki hoş gördük. Ancak bu maçta öyle bir şey çıkmayacağını biliyorduk. Daha tutucu bir orta saha gerekiyordu açıkçası. Yani ben daha çok Berkan, e, Hakan olmasını isterdim açıkçası. Daha fazla iyi olurdu. Defansif açıdan kötü olabilirdik ancak daha kötü olabilirdik ancak e, ben Berat'ın e, şu anda Berkan'ın Berat'tan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Defansif anlamda da. O yüzden belki Berkan Hakan daha iyi olurdu. Ancak Berat'la Hakan da güzel oldu. Hakan'ın aslında şöyle söyleyeyim ben, Hakan'ın geriden top çıkarması çok iyi bir şey ama Hakan Çalhanoğlu'na da bana göre zarar veren bir şey. Hakan Çalhanoğlu bundan mutlu evet ama ben bu kadar iyi bir orta sahada şutörümüz varken, Ozan Tufan da yokken, yani ekstra bir şutörümüz de yokken bu kadar önemli bir şutörü bu kadar geride kullanmak, yani sadece geriden top çıkarmak için Hakan Çalhanoğlu'nu kullanmak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani buralarda daha önlerde kullanılması taraftarıyım ben açıkçası. Çünkü Hakan'ın o ilerideki final pasları, şutları, o şut tehdidi olsun, gerçekten çok çok önemli bir on numara. Ben bundan önce de demiştim, yani Karadağ maç önü, Cebeli Tarık maç sonu videomuzda da Hakan'ın ben Inter'deki Hakan olarak kullanıldığını e, Kuntz tarafından, Milan'daki Hakan e, Milan'daki Hakan Çalhanoğlu'nu kullanmadığını zaten sizlere de söylemiştim. Dediğim gibi Hakan Çalhanoğlu yeni bir kurguda oynuyor. E, diyelim ve onu da e, beğendim açıkçası geriden oyun kurmayı ama bir tık eleştirim vardı. O da Hakan'ın gerçekten bu kadar geride kullanılmaması. E, dediğim gibi ama Karadağ'da çok eksik vardı. Yani Jovetic birinci santraforları ve Karadağ efsanesi bir adam. E, Djurdjevic o da ikinci santraforları, o da yok. Üstüne e, Lazio'lu Marusic de hem sağ, sağ bek hem sağ kanat hem stoper oynayabilen bir oyuncu da yokken e, birazcık Karadağ'ın da sıkıntı çekeceğini biliyorduk. Onlar da bu sıkıntıyı çekti ama Behiray da bence iyi oynadı. Yani birazcık kilosunun olduğunu fark ettim ancak Bu iki oyuncu yokken üçüncü forvetleri bile bence bizim üçüncü forvetimizden Kenan Karaman'dan daha iyiydi. Onu da söyleyeyim. E, grup aşamasında dediğim gibi bitti artık, on tane maçı da oynadık. Hollanda yirmi üç puan, e, Türkiye'miz yirmi bir puan, Norveç'te on sekiz puanla kapattı. Tabii ki lider olabilirdik. Yani, e, içerideki Karadağ, içerideki Letonya mücadelelerinden, e, galip ayrılabilirdik. Hem üç kere öne geçtik, iki kere öne geçtik. Farklı farklı, e, şeyler oldu. Yani Letonya takımını üç kere öne geçip, e, puan kaybeden tek takım olabiliriz. E, ama dediğim gibi, e, Hollanda'dan da puan aldı Karadağ. Norveç'ten de puan aldı Letonya. O yüzden çok fazla, e, bir sıkıntı olmadı bizim açımızdan. Norveç'le Hollanda onları yenseydi bizim açımızdan büyük sıkıntı olurdu. Türkiye'de bence, e, eğer bu kurallar çekilmeden önce ikinciliğe okey derdik. Herkes okey derdi büyük ihtimal. Ama tabii böyle fırsatlar geldikçe, yani içeride Hollanda'yı, deplasmanda Norveç'i yendikten sonra da, e, insan gruptan çıkmak, lider çıkmak isterdi playoff oynamadan diyelim. Playoff rakiplerimize geçelim. E, milli takımımızın playoff rakipleri şu şekilde: Portekiz, İskoçya, İtalya, Galler, İsveç ve Rusya. Birazcık onları değerlendirelim. Portekiz'e gidersek, çünkü gidersek deplasmanda oynayacağız, onu da biliyorsunuz. Eğer ki Portekiz'e gidersek arkadaşlar çok zorluk çekeriz. Çünkü e, playoff'a değil de direkt Dünya Kupası'na katılmak isteyen son turnuvası olacak olan bir Ronaldo olacaktır. Zaten genel olarak kadrosu da çok iyi. İskoçya'ya gidebiliriz. İyi olur. İskoçya'yı deplasmanda yenebiliriz. En muhtemel rakiplerimizden bir tanesi. İtalya ile ben karşılaşmak istemem. Kötü bir İtalya'da olsa karşılaşmak istemem. Çünkü her an farklı şeyler olabilir. Playoff bu sonuçta. Tek maç ve deplasmandayız. Galler'le oynamak isterim açıkçası. Türkiye'nin Galler'le hem intikam olarak Euro iki bin yirminin intikamı hem de kadroları kötü olduğu için. İsveç'le oynamak istemem. Çok çok diri bir kadro. Isak olsun, Forsberg olsun, diğer oyuncular olsun, çok çok diri bir kadro. Çok iyi bir kadro. Yedeklerde de Zlatan gibi bir oyuncuları varken açıkçası ben Türkiye milli takımımızın İsveç'le oynamasını istemem. Yani İspanya'ya yenilirken bile İspanya'dan daha iyi oynayan bir takım. Ee, Rusya'da Rusya ile de oynamak isterim. Yani açıkçası Rusya, Galler ve İskoçya ile oynamak isterim. İsveç, İtalya ve Portekiz'le oynamasını istemem milli takımımızın. Ee, onlar da yirmi altı Kasım'da çekiliyor herhalde kurallar. Ee, orada da umarım Rusya, İskoçya veya Galler gelir diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.